Hoş geldiniz. Bugün konumuz Batman v Superman Dawn of Justice. Bu filmi benim için bu kadar özel kılan şey ne? Neler yanlış anlaşılıp neden sevilmedi ve neler sevilmeli falan filan. Arkanıza yaslanın ve lütfen ön yargılarınızı kenara bırakın. Sizi tarihin en iyi çizgi roman filmlerinden biriyle tanıştıracağım. Hadi başlayalım. Öncelikle film neden sevilmiyor? Bölüm bölüm gidelim. Filmin üç ana kahramanı var. Batman, Superman ve Wonder Woman. En çok şikayet edilen şey de önce neden solo film çekilmedi? Arkadaşlar bu karakterler dün çıkmadı. Batman bin dokuz yüz otuz dokuzda, Wonder Woman bin dokuz yüz kırk ikide çıktı. Superman'in de zaten solo filmi var. Batman dünyanın en çok tanınan üç süper kahramanından biri, Wonder Woman ise en çok bilinen süper kadın unvanını taşıyor. Bu karakterler kimdir necidir diye tanıtılmadı bahanesi birazcık devede diken muhabbetine benziyor. Filmin içerisinde Batman'in kaç yıldır suçla savaştığı, az buçuk neler yaşandığı zaten ufak ufak işleniyor. Sıkı izleyiciler zaten filmi izlerken bir Dark Knight Returns tiplemesi olduğunu anlamıştır. Bilmeyen içinse Gotham'da yirmi yıldır kahramanlık yaptığını, gerçek olup olmadığını bilen insan sayısının az olduğunu film direkt açık ve net bir şekilde söylüyor. Batman'in yine film içerisinde hafiften orijini işleniyor. Hani o kısmı birazcık geçersek. Wonder Woman'ın güçlerinden falan bahsedilmiyor. Fakat ilk gözüken fotoğrafta ikinci Dünya Savaşı'nda ve günümüzde yaşlanmamış. Az buçuk düz mantığı olan birisi bile bu kadın bu filmde rol alıyor ve sonunda canavarla kapışacak diyebilir. Güçlerinden falan bahsedilmiyor. Bu konuda haklı çıkabilirsiniz. Fakat düz bir bakış açısı bile size direkt bu kadın güçlü imajını verebilir. Kısaca orijin filmi güzel olabilirdi fakat şart değil. Özellikle Batman'in hikaye böyle girmesi benim için daha da etkileyici oldu. Gelelim şu konuya. Yıllardır bu konuyla ilgili anlat anlat dilimde tüy kalmadı. Sosyal medya bu kadar gelişmemiş olsa, filmler ve filmler gibi kanallar türemese ki keşke, bu sahne bu kadar konuşulmazdı. Birisi çıktı bu komik dedi ve sonrasında aha bu komikmiş deyip üstüne gidildi. Bilmeyenler için nedir bu olay anlatacağım. Filmi sinemada defalarca kez izlemiş biri olarak filmde en sevdiğim sahnelerden birisi bu sahneydi. İlk izlediğimde o anki atmosfere giren müziğe bayılmıştım. Nedir bu Martha olayı?
Find him! Save Martha!
Superman'in annesinin adı Martha Kent. Batman'in annesinin adı da Martha Wayne. Batman Superman'i öldürmek üzereyken Superman Martha'yı kurtar dediğinde Batman bir anda duraksıyor. O ismi neden söyledin diye bağırırken Lois Lane gelip annesinin adı deyince Batman öldürmekten vazgeçiyor. Ya sevgili dostlar, bu Batman gerizekalı mı? Sadece annesinin adı aynı diye bıraktı mı sizce? Hazırlıklar yaptığı, kazandığı o kavgadan vaz mı geçti? Tabii ki hayır. Gelin açıklayayım. Film Wayne ailesinin sinema çıkışındaki ikonik sahneyle başlıyor. Martha ve Thomas Wayne küçük Bruce Wayne'in gözlerinin önünde vuruluyor.
Babasının ağzından çıkan son kelime Martha. Bruce bundan sonra öksüz kalıyor ve klasik hikaye. Yıllar geçiyor. Bruce eğitim alıyor, dövüş dallarını öğreniyor. Hem zihinsel hem bedensel olarak kendini geliştiriyor. Yıllarca kahramanlık yapıp kırk küsür yaşına geliyor ama hala rüyasında anne ve babası ile ilgili şeyler görüyor. Bu saçma düşünceyi burada bilimsel bir gerçekle vurmak istiyorum. Çocukken yaşanan bir travma, bir kelime veya bir olayla çok net bir şekilde tetiklenebilir. Karşısında eli silahlı bir adamın annesini babasını vurmasını izleyen Bruce Wayne çaresizce ölümlerini izledi. Tabii ki annesini ve babasını kurtaramadı. Bu da onun için travmaların en büyüğü. Çaresizce ailesinin ölümünü izlemesi. Yıllar sonra bu kadar büyük bir travma sonrası Martha'yı kurtar dendiğinde ailesinin aklına gelmesi, duraksayıp düşünmesi gayet normal. Tamam, burayı anladık. Peki neden öldürmedi? Lex Luthor filmin ana kötüsü, film boyunca yaşanan her olayı Superman'e bağlayıp Batman'i dolduruşa getiriyor. Onun getirdiği uzaylı savaşında binlerce insan ölüyor. Onun gittiği mahkeme salonunda patlamalar oluyor. Kısaca Superman bir kahramandan çok yarın dünyaya savaş açıp açmayacağı belli olmayan dengesiz bir güç. O bir uzaylı. Ölümünün son anında annesini düşünen bir ırk, varlık, uzaylı bile olsa duygularının esiri ve kontrolündedir. Tıpkı bir insan gibi. Annesinin adıyla aynı olması değildi buradaki olay. Annesinin adını duyması Bruce Wayne'i sadece duraklattı. Buradaki olay Superman'in içindeki insani duyguyu görmesiydi. Ölürken bile Batman'e yalvarmak yerine annesini kurtarmasını istemesi. Kısaca yaşanan bu olay sonrası o bir uzaylı fikri, o bir insan fikrine dönüşüyor. Yani tekrar söylüyorum, birisi veya birileri gülmese diğerinin gülmeyeceği sağlam alt metni olan bu sahne sadece internetin abartısıyla ünlendiği için bu kadar abest geliyor insanlara. Tabii ki yine sevmeyebilirsiniz ama en azından internette dolaşan mimler kadar komik değil. Haklı olabileceğiniz bir kısım Lex Luthor'un motivasyonu. Biz çizgi roman severler tabii ki onu görür görmez ne olacağını az buçuk biliyorduk. Superman'in bir tehdit olduğunu düşünürken aynı zamanda onu içten içe kıskanması, filme göre bakarsak da yaşadığı kötü şeylerde onu bir kahramanın kurtarmamasının faturasını Superman'e kesmesi bu motivasyonu diyebiliriz. Bu size yeterli gelmeyebilir. Özellikle benim için filmin en zayıf yönü Lex Luthor'ken. Filmde çizgi romandaki ciddi tavrından ödün vermiş, biraz daha deli, biraz daha konuşkan bir Lex Luthor görüyoruz. Bu kısmı sevmemekle beraber maddi olarak bu kadar var olduğun dünyada etrafında sınırsız bir gücün dolaşması, onun gezegeninden senin dünyana savaş gelmesi, halkının ve insanların zarar görmesi, sen olabilecekken başkasının süper kahraman olması veya süper güç olması, kısaca kin, nefret ve kıskançlıktan beslenmek aslında motivasyonunun o kadar da berbat olmadığını gösteriyor. Filmin buradaki sorunu bunu tam olarak açıklamaması. Yine de ortalama bir motivasyon diyebilirim. Buna berbat veya kötü demem.
Evet, işte genel izleyici kitlesi burada haklı. Kimse sinemada izlerken dikkatlice ne oldu burada deyip kafasında kurarak bir şeyleri tamamlamak zorunda değil. Sinemada izlenilen yapımın genel bir eksiklik sorunu vardı. Bunu kimse göz ardı edemez. Özellikle Batman'in Superman'e düşmanlığı, Luthor'un nasıl başardığı kısmı sinemadaki versiyonda neredeyse yok. Bu sorunsala net cevabım benim de yok. Yine de izlerken biraz düşünmek bile filmde olup biteni anlamanıza yetebilirdi. Yetmeyebilirdi, bunu bilemem. Tabii ki şu anda bundan bahsetmek yerine Extended Cut'ı izleyip olayları tamamen anlayabilirsiniz. Sinemadaki filme yarım veya başka bir şekilde eleştiride bulunan insanlara haklısın deyip geçiyorum ama Extended Cut'ta böyle bir sorun yok. Filmin genel dört sorunsalından bahsettim. Şimdi dört tane de iyi yaptığı ve onu gerçekten iyi bir yapıma çeviren şeylerden bahsedeceğim. İzlediğim şey bir çizgi roman filmi ise bakacağım ilk şey çizgi romanlardan ne almış ne götürmüş. iki bin on dokuz Joker filmiyle ilgili hep söylediğim bir şey var ki filmin adının Joker olmasına gerek yoktu. Çünkü o Joker değil, o psikolojik sorunları olan sıradan biri. Bir proje başında Zack Snyder varsa hep söylerim, kaynaktan emebildiğini emer. Watchmen ve üç yüz Spartalı örnekleri çok bariz. Batman ve Superman aslında on bir çizgi romandan beslenilerek yazılacaktı. Sonradan alınan karar altı çizgi roman şeklinde değiştirilmiş olsa ki filmde altı çizgi romanın esintisi görünüyor. En bariz esin kaynağı The Dark Knight Returns. Batman ve Superman'in kavgasının sırasında yaşanan diyaloglar, Batman'in logosu, Batman'in karakteristik kişiliği, Batman'in sahneleri, Batman'in zırhı, kısaca Batman'in ta kendisi bu çizgi romandan neredeyse fırlamış. Injustice God Among Us. Injustice oyundan çizgi romana dönen nadir D C eserlerinden birisi. Superman'in askerlerini gördüğümüz Batman'in kabus sahnesinde Darkseid'in Omega simgesini görüyoruz. Superman'in ise faşist kişiliği dikkat çekiyor. Sonrasında Barry'nin yani Flash'ın gelip Lois anahtar demesi bildiğimiz Injustice olayları. O bahsettiğim olayda Lois Lane Joker yüzünden öldükten sonra Superman faşist bir direktör oluyor ve dünya kaosa sürükleniyor. Death of Superman. Fragmanlarda Doomsday gördüğüm zaman direkt olarak aklıma gelen şey Superman'in ölebilme olasılığıydı. Öleceğini tahmin ettiğimi söylerdim insanlara ki keşke söylemeseydim. Superman'in ölümü, o anki sahneler, Lois'in gözyaşları, bunu Doomsday'in yapması falan derken bu tarz detaylar bu çizgi romandan alıntı. Crisis on Infinite Earths. Flash'ın gelecekten gelip Bruce'a gözükme olayının görsel dizaynı direkt bu çizgi romandan alıntı. New elli iki. Genel karakterlerin kostümleri, logoları ve origin hikayeleri buradan alıntı diyebilirim. Bazıları değişiklik gösterebiliyor. bin dokuz yüz yetmiş iki Superman iki yüz kırk yedi.
Bu hikayede Superman gerekli mi teması bol bol işlenirken benzer konuşmalar ve argümanlar bu kaynaktan alınmış. Çizgi romanlardan bahsettik. Burası çizgi roman sevmeyen, sadece film seven dostları ilgilendirmeyebilir. Ama ana kaynaktan beslenmek bana göre çizgi roman filmini iyi yapan en iyi şeylerden bir tanesidir. Önümde bariz bir örnek var. Civil War harika ötesi bir çizgi romanken Civil War filmi benim için sıradan bir yapımın ötesinde değil. Şimdi Nolan üçlemesi görüp görebileceğimiz en gerçekçi üçlemelerden biriydi. Sanırım bu konuda hemfikiriz. Ama o filmler çizgi romanlardan pek beslenmeden farklı bir şey başardılar. Okey, buna da tamamız, tıpkı iki bin on dokuz Joker'de olduğu gibi. Ama sen altı tane çizgi romandan beslenip bir de ortaya gerçekçi bir ton koyarsan ben bu lokmayı bayıla bayıla yerim. Batman'in karakteristik yapısı, onca yıl kahraman olmanın verdiği delilik ve tecrübe izleyiciye kusursuz aktarılmış. Superman'in umudun sembolü olmasına rağmen düşüşü, yine karakteristik yapısı, medya baskısı yaşaması falan derken Superman var, o her şey mükemmelden çok bunun ülke adaletinde, televizyonda tartışılması filmin yaşayan dünyasını bizlere gerçekçi bir temada yansıtıyor. Bir yerlerde kahramanlar hayat kurtarıyor diye arkada ölen binlerce insan es geçilmiyor. Superman halk arasında tartışılıyor, Batman bir şehir efsanesi niteliğinde, ondan çok korkuluyor. Bugün siz yarasa kılıklı bir adamın sokaklarda gezdiğini düşünseniz şen şakrak espri mi yaparsınız veya birisi gökten gelip uçsa ona tam anlamıyla güvenebilir misiniz? İşte bu gerçekçi havayı film neredeyse kusursuz yansıtıyor. Filmin karanlık tonu genel olarak şikayet edilen konulardan biriydi. Ama her kahraman hikayesi güllük gülistanlık olmak zorunda değil ki. Bunu yapan bir firma zaten var. Diğer firma da aynısını yapmak zorunda mı? Tabii ki hayır. Filmin kullandığı filtreler, sinematografisi ve atmosferi bana göre yine kusursuza yakın. Özellikle filmin kilit ve beklenen kavga sahnesi görsel açıdan epey bir etkileyici. Snyder filmde kullandığı çekimlerle izleyiciye çizgi roman estetiğini iyi yakalatıyor. Bugün çok klişe bir Batman ve Superman yapımı yapılsa sinemada belli bir gişeye alıp götürürken bu kadar gömülmez, en kötü ortalama bir film eleştirisi alırdı. Artık bunca yıl öldürmemenin bir çözüm olmadığını gören Batman'den neredeyse yüz yıldır umut diye bahsedilen Superman'in umudunu kaybetmesinin işlenmesi bir cesaret örneği. Karanlık ton seçimi, filmin akışı, kullanılan sahneler neredeyse yine bir cesaret örneği. Bunun neresi önemli bana ne diyen dost içinse bugün birbirinin kopyası süper kahraman filmleri çekildiği için artık sinema sektörü bile zarar görüyor. Bu ve bunun gibi yapımlar süper kahraman janrasına soluk getirir. Beğensen de beğenmesen de her şeyin şen şakrak olduğu bir yapımdansa bu yapım süper kahraman sinemasının kurtuluşu olabilirdi.
Atmosfer kısmında değinmedim. Ona böyle ekstra küçük bir parantez açmak istedim. Filmin müzikleri harikaydı. Bana göre çok çok iyiydi. Hala açıp açıp dinliyorum. Başta belirttiğim internet abartısı fikrinin üstüne basıyorum. Kimse bir şeyleri zorla sevmek zorunda değil ama kimse bir şeyleri araştırmadan eleştirmek hakkına da tam olarak sahip değil. Özellikle bir fikrin diğer fikirden farklı olabileceğini tam kavrayamamış ülkemizde tartışmanın kavgaya, kavganın cinayete dönmesi gibi mantıkla baktığımız için hiçbir olay müzakere havasına dönmüyor. O yüzden Marta deyip gülebilir, filmi başka filmlerle karşılaştırıp beğenmeyebilirsiniz. Buradaki amaç beğendirmek veya zorla sevdirmek değil tabii ki. Bakış açınıza bir şeyler katmaktı. Birkaç dediğimi kulak arkası yapmadan Man of Steel, Batman ve Superman ardından Snyder Cut üçlemesini izlerseniz belki de bir gün en sevdiğiniz süper kahraman üçlemesi olabilir. Fikrinizi ve ufkunuzu açabildiğiniz kadar açmanız dileğiyle. Şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.